Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün size yeni Alman demkeşlerimi göstereceğim. Bildiğiniz kuşlar benim eski kuşlarımdı. Üretmek için burada geri getirdim. Verdiğim kişi üretemedi. Şöyle kısaca siz izleyin kuşları. Kuşlar bunlar. Alman erkeği Alman, dişisi normal. Erkeğin de zaten boy farkını, kalıp farkını görüyorsunuz. Erkeği uçamıyor kalıpından dolayı. Kanatta falan eşlemede sıkıntı yok. Hatta şöyle diyeyim, eşlemede dişi erkeği çiftliyor. Yani dişi erkeğin üstüne çıkıp eşleşiyorlar. Erkek dişinin üstünde dengede duramıyor. Kilodan dolayı dişi de taşıyamıyor. Dişi erkeğin üstüne çıkıyor. O şekilde biniyor. Yani diğer türlü eşleyemiyorlar. Yumurtaların ikisi de dolu oluyor. Yani dişi eşliyor sadece. Ben hep öyle gördüm. 3-4 ağız yavru yumurta aldım. Hepsi de doluydu. Çifter çifter aldım. Yani hiç boşaltmadılar. Tabi verdiğim kişi adam akıllı üretemediği için yani bu şekil olmuş. Kuşlar güzel, gayet güzel. Yani üretimlik. Zaten satacağım ve hediye vereceğim kişiler olacak. İki kişiye sözüm var. Onlara hediye vereceğim. Sonra kalanları da satacağım. Hani üreteceğiz. Şöyle diyeyim, ben tabii gene bu soyları ve çakal bakacağım ama genel yani bunları da küçük bir yere koyacağım. Hatta durun, folluklarını da göstereceğim birazdan sizlere. Gayet güzel kuşlar. Burada da oynar erkeğim var. Ak kuyruk. Yani sağlıklı kuşlar. Herhangi bir problemi yok. Follukları da burasını yaptım. Buraya da yumurtlarlar. Yemlik burada aktif değildi. Kenarda duruyordu şurada. Yem çok az koyuyordum. Yani yemini fullledim. Suyunu sulukta da var. Zaten değiştireceğim bugün yemlikleri, sulukları tekrar. Follukları da burası. Güzel kuşlar. Gayet. Çok sıcak havalar. Hayvanın ağzını açmak isterim bu.
وكبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، كبرنا
Dişi de hır yapıyor orada. Sıcaktan dolayı hızını başka bir sıkıntısı yok yani. Kuş merhaba. Sıkıntısı yok. Kendi yapıyor. Onlar kırmalıktan belli anlıyor. Burada da erkeğim var, kuş dişim var. Bunlar 200 şu an 200 lira takım halinde. Bunlar da 200 lira. Bu anaçlar 450-500 lira.
شو معنى الحشمة، وكبرنا
Bunlar bakın. Düz uç üretebiliyor. Hatasız var. Artı çok yapılı kuşlar yani bakın.
Anlaşılıyor mu bilmiyorum yani. Bayağı da boylular. Çok iriler. Elle tutulmuyor yani. Uçar bile. Gram uçuyor. Yavrular bile yani. Farkında. Kuşlar bunlar. Direkt çekmek istedim. Çok da konuşmayacağım. Hava da sıcak. Kuşlar bunlar. Anlatacak çok fazla bir şey yok. Yani galiba. Çoğu kuşlarımız satıldı, satılacak. Onları da satılmadan önce göstereceğim tekrar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi günler. Allah Allah. Git git. Neredeler lan bunlar? Her yer kuş.